Arkadaşlar çok ama çok ama çok ama çok uzun bir aradan sonra hepinize merhaba demek istiyorum. Bayağı uzun bir ara oldu. Bu arada neler neler oldu. Ben tabletten şey yapmayı bıraktım. Tablet dışında diğer aletlerden de video çekemiyordum. O yüzden tablete bayağı işim oldu. Tabii Kudret'in bayağı bir yardımı vardı. Çok teşekkürler Kudret'e de. Bu hepsi neredeyse on seviye. bir, iki, üç, dört, beş, daha altı var. Şimdi yedi yok. Ama olsun, bayağı güzel kasmış. Gale, Spike falan onları düşük bırakmış. Bunu neden yapmış ben hiç anlamadım. Efsanevi ile kromatik karakteri düşük bırakmak nedir ya? Yani kromatik çıkan adam çıldırmış olmalı. Ama bir ara oyunu bırakmış galiba. Çünkü bayağı eksiği vardı. Neyse biz bir tura başlayalım. Arkadaşlar çok mutluyum da ya. Uzun bir aradan sonra sizinle olduğum için çok mutluyum. Hepinize merhaba tekrardan. Bu yeni ilk videom. <laughs> Bilirim. <laughs> Bu kaç milyonuncu oldu bilmem ama ben tabletten çok kastığı için oynamaya bıraktım. Mesela bunun gibi olaylar yaşandığı için çok aşırı kasıyor. Top kimde, nerede, niçin, ne zaman, nasıl, hiçbir şey belli olmuyor. Şuradan evet alalım bizim şey işlerken. Atamadı mı ölmüş. Evet. <laughs> İçimizden geçtiler. Birazcık paslandım. Zaten Kudret'in çok emeği olduğunu söylemiştim. Kudret sana çok ama çok teşekkürler. Attı. Çok güzel. Ne oldu belli değil ki ya. Her şeyim boşa gidiyor. Adamın önüne atlıyor, mermilerin önüne. Çok belirsiz oluyor. Çok kasıyor çünkü. Hayır, girmesin.
Adam ya. Güzel attım oraya. İyi ki atmışım da zaten. Yoksa gol kaçırılmaz. Daha çok aşırı kasmasa yine oynarız. Ondan sonra ben geri döndüm. Videolarda artış göreceksiniz. Yani sen ne artış ya, bir tane video çeksem bayağı artış olacak. Artışların artışı yani öyle böyle olmayacak. <laughs> Günde altı oyun beş yüz video yapıyorum. Çok fazla oldu. Ben de birazcık az söyleseydim. Evet, oyundayım. Ve kaybettik. Çok güzel. Biraz daha kaybedelim yeterlidir bence ya. İki bitti. İki tur kaybedelim. Güzel. Tur kaybedersek tamamdır ya. Karşılar iki tur. <laughs> Bu arada Kudret Akıncı boyu almış. Acaba savaşta da mı kazandı yoksa taşla mı aldı? He? He? Come on. Burada bir sürü karakter var. Max var. Şeyler var. Neyse. Var da var. Frank kardeşimiz var. Aley'imiz var. Bibimiz var. Edi'miz var. Brock'umuz var. Adam gibi adamımız Mortis'imiz var. Tabii. Kudret'e bir şey söylemek istiyorum. Kudret sen ne yaptın? Sen delisin. Edgar'ı yetmiş kupada bırakmış. Oraya bir sıfır daha eklesek benim yan hesabımdaki kupası olacak ya. Hani yedi yüz kupa. yetmiş nedir ya? Ben onu sekiz seviye yaptım adama. Ayıpsın Kudret. Gale çıkarmışsın, Spike çıkarmışsın. Kimleri kaçırsın sen? Delirdin mi ya? Allah Allah. Değil mi ama hakikaten? Gale çıkartmışsın burada. Ne diğerlerini kasın ya da kasmıyorsun. Yani saçma. Sap saçma. Değil mi arkadaşlar? Yalnız gerçekten çok uzun bir ara oldu. Aramızdan bir yıl geçti ya. <laughs> Bu espri değil.
Ya çok kasıyor. <laughs> Bana ne? Ben eskiden burada nasıl oynuyormuşum ya? Hiçbir şey belli değil ki, ben ne yapıyorum, niçin buradayım, nasıl yapıyorum? Kaçtım. Helal olsun vallah billah yani. Evet, çok iyi oynadım. Aa ya bir canı var. Allah Allah, adam bir canına giriyor vallahi. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Kaybettik. Kaybettik. <laughs> Hiçbir şey yok. Evet, mükemmel. Tabletten internet o kadar çok çekiyor ki. Çok fazla kazanırız. Ha, Colette. Colette vallahi mı? <laughs> Bir daha oynamak istiyor. Çıldırık bu Colette. Onun adı Colette. Çok çıldırıktır. Aslında ben bir kere daha girmiştim buna. Ama çok azıcık girmiştim. Ben Kudret'ten daha fazla şey beklerdim. Çünkü aynı hesap gene aynısıydı yani. O zaman girdiğimde. Ve ondan da ay geçti yani, birkaç ay. Ne kötü bir şey ama ya. Rastgele sıkmam gerekiyor. Lenovo. Lenovo mu? Lenovo. İkisi de olur. İkisini de satın alalım. Pattiri guttiri pattiri guttiri pattiri guttiri, kesin öldüreceğim mi? <laughs> Evet, bir tur daha kaybedelim. Videonun sonuna gelelim. Bu turu yani. Evet, bu turda kaybedilmek üzere. Adam. Evet, bu turda kaybetmiş olduğumuza göre çok güzel. Bu videonun sonuna gelelim. Uzun bir aradan sonra tekrar herkese merhaba demiş olduk. Hem de bayağı kötü bir şekilde. üç tur oynadık. Üçünü de kaybettik. Bari birini kazanaydık. Videodan önce bayağı da iyi oynuyordum ha aslında. Ben bir video daha çeker atarım bugün. Akşam oldu ama neyse. Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz mü? Bunu birazcık düşünmem gerek. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın. Dur. Bu geldi başkanın efekti oldu. Olmadı. Vazgeçtim. Hoşça kalın. Hadi bay bay. Öptüm.